Arkadaşlar, Power Query ile ilgili ikinci eğitim videomuzla birlikteyiz. Şimdiki videomuzda hem bir tablomuzdan hem de bir internet sitesinden veri çekip bu ikisini birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şurada adı geçen internet veri sitesine girip oradan bazı veriler alacağız arkadaşlar. Bu web adresini önce kopyalıyorum. Sonra data menüsünden New Query diyorum. From other source'dan from web, yani web'ten alacağız. İnternetten euro, dolar gibi para birimlerinin kapanışını alacağız arkadaşlar. Tıklıyorum. Adresi buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. OK dedikten sonra o web sitesine gidecek şimdi. Gördüğünüz gibi web sitesine girmeye çalışıyor. Sol tarafta web sitesiyle ilgili alınabilecek bütün tabloları gösteriyor arkadaşlar. Şuradan tek tek bakıyorum. Kapanışları gösteren tablo hangisi? Bunlar piyasa kapanışları. Tablo 4 Commodity Prices olarak geçiyor. Table 5'te buldum arkadaşlar aradığım şey. Euro TL 4 olmuş şu anda. İşte bakıyorum. Euro dolar 3.44 seviyesindeymiş. Bu tabloyu alıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Edit tuşuna basıyorum sağ alt köşede. Edit tuşuna bastıktan sonra oradaki tabloyu Power Query ekranına alacak arkadaşlar. Tamam, şu anda veriler değiştiği için refresh tuşuna basmamı istedi. Şimdi herhangi bir hata olursa son aşamayı silebiliriz. Burada gördüğünüz gibi başlığı otomatik atmış ama dolar TL kurunu başlık olarak atamış. Ben bunu engelleyeceğim arkadaşlar. İlk satırın başlık olmadığını göstereceğim Excel'e. Ondan sonra buradaki bazı değişiklikleri yapacağım. Şurada Home menüsünde şu tarafta Use First Row as Headers, ilk satırı başlık olarak al diyen kısma tıklıyorum ve orada ilk satırın başlık olmadığını tanıtacağım. Şuna tıklıyorum ikincisine. Yani buradaki başlığı ilk kolon olarak varsay. Tamam. Gördüğünüz gibi ilk satırı, daha doğrusu başlığı ilk satır olarak algıladı. Şimdi şuradaki kolonlar lüzumsuz olduğu için sileceğim hepsini. Remove columns diyorum seçtikten sonra.
Başlıkları değiştiriyorum. Buraya kur, şuraya da değer adında başlık atıyorum. Şu anda Euro dolar, dolar TL kuru 3.42'ymiş, Euro TL buymuş vesaire. Şimdi ben bu değişiklikleri yaptıktan sonra Close and Load tuşunun altındaki şu noktayı seçiyorum. Close and Load to. Bunu bilgisayarımda istersem herhangi bir tablo oluşturabilirim. Ya da sadece hafızaya atarım. Diğer tablolarla birleştirmek için kullanırım. Ben bunu yapıyorum. Only create connection. Yani sadece bir connection kur. Yani sadece bir ilişki kur onunla. Load diyorum. Şu anda hafızaya attı. Bu query table 5 adında duruyor. Çift tıklayarak tablonun adını değiştirebilirim arkadaşlar. Tablonun adını döviz kurları internet olarak değiştiriyorum. Şimdi kaydedip kapatıyorum tekrar. İkinci aşamada buradaki tablomu hafızaya yükleyeceğim. Yani buradaki fiyat listesi dolar cinsinden ve euro cinsinden verilmiş arkadaşlar. Ben bunu hafızaya yükledikten sonra buradaki döviz kurlarına göre bunların TL fiyatlarını yazacak arkadaşlar. Bunun için de data menüsünden from table diyorum. Yani buradaki tabloyu hafızaya yükle. Tamam. Power Query'e yükledi. Burada herhangi bir değişiklik yapmama gerek var mı? Şunu para birimine çevireyim. Sadece bunu yapmamız yeterlidir. Şu sol tarafta daha önce yaptığım query'ler ve şu anki query'ler görünüyor arkadaşlar. Ben şimdi bu fiyatlar adındaki, bakın şurada fiyatlar olarak yazıyor adı. Şu anda arkadaşlar bu fiyatlar adındaki query'e ben döviz kurlarını ekleyeceğim. Eklemek için de Merge Queries, Home menüsündeki Merge Queries yani query'leri birleştir seçeneğini tıklıyorum. Şu anki query'e hangisini eklemek istiyorsun? Döviz kurlarını eklemek istiyorum. Peki burada eşleşen sütunlar hangileri? Buradaki kur ile buradaki para birimi eşleşiyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra Excel eşleştirip birleştirecek. OK diyorum. Ve birleştirdi. Tabi birleştirme seçeneklerini ben kendim değiştirebiliyorum. Hangi satır ve hangi sütunların gözükmesini istiyorum. Şuraya tıkladığımda şu işarete ben kuru görmek istemiyorum. Sadece değeri görmek istiyorum. Çünkü zaten kurun ne oldu? Şurada para birimi başlığının altında da görünüyordu. OK diyorum. Ne yaptı arkadaşlar? İşte Euro TL kuru, Dolar TL kuru 3.42.89 olduğu görünüyor. Bakıyorum. Dolar birkaç kere geçtiği için hep 3.42.89 verdi. Euro TL kuru ise buymuş. Şimdi şunu yapacağım. Yeni bir sütun ekleyeceğim. Şurada Add Column kısmında Şöyle bir şey yapacağım. Custom column diyeceğim. Tamam. Tıklıyorum. Kolonun adı TL bazında fiyatlar diyeceğim. Peki hesaplanışı ne? 1. Normal fiyat çarpı, bakın üzerine çift tıklayarak döviz kurları diyorum. Ne yapacak burada? Fiyat kolonuyla şuradaki döviz kuru adındaki kolonu çarptı. Sadece üzerine gelip çift tıklayarak şuradaki çarpı işaretini kendim elle yazdım. OK diyorum. Şimdi bir hata verdi arkadaşlar. Bu hatanın kaynağı şu. Ben son işlemi geri alayım şu çarpı işaretine basarak. Şundan oldu arkadaşlar. Buradaki fiyatla şuradaki rakam eşleşmedi. Yani buradakini rakam olarak değil yazı olarak görüyor. Bu yüzden bunu da para birimine çeviriyorum. Evet, çevirdi. Böyle küçük hatalar arkadaşlar karşımıza çokça çıkacaktır. Birimlerin eşleşmemesi, biri sayı biri yazıysa bunları çarpmamız. Tekrar custom diyorum. TL bazında fiyat olarak yazdım. Şöyle fiyat insert elle çarpıya tıkladım. Sonra da döviz kuru çarptım. Formülü yazdım. OK diyorum. Bakın gördüğünüz gibi oluşturdu. Bunu da para birimine çeviriyorum. Daha sonra ihtiyacım olmayan kısımları siliyorum. Şurası, şurası ve şurası ihtiyacım olmayan kısımlar artık. Sağ tıklayıp Remove Columns diyorum. Sonra da Home menüsünden bunu yükle diyorum. Evet, yeni bir sayfa açıp yükledi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu tablomuzu nasıl yapıyordu arkadaşlar? Döviz kurları diye bir query oluşturduk. Sonra da fiyatlar diye bir query oluşturduk. Excel bu ikisini birleştirip TL bazındaki fiyatları bana yansıttı. Şimdi internette döviz kurları değiştikçe arkadaşlar şuradaki döviz kurları query'si internete girecek. Verileri alacak. Ona göre fiyatları güncelleyecek. Güncellemek için tablomun üzerindeyken Design menüsünde Refresh'e tıklıyorum. Tıkladığım anda fiyatlar da otomatik güncellenecek. Bakıyorum, bekliyorum aşağıda. Şurada şu anda güncelleme yaptığını söylüyor. Evet, fiyatlar güncelledi arkadaşlar. Bu kadar basit.